Ziraat Mühendisi Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, bugün sizlere patates nasıl ekilir, patatese daha yüksek verim almak için hangi ek takviyeleri patates ekildiği zaman uygulamamız gerekiyor? Toprağın verimini nasıl arttırmalıyız ki patates yumruları daha büyük olsun? Sizlere o konu hakkında bir video paylaşmak istiyorum. Özellikle değerli arkadaşlar, evinizde bu şekilde filizlenmiş, ee, hani sezonu geçmiş, çürümeye yüz tutmuş patatesleriniz varsa bunları kesinlikle çöpe atmayınız. Bizim gibi bahçede bu şekilde toprak hazırlığı yaptıktan sonra patateslerinizi bahçeye ekip sonbahar sezonuna yakında taze, organik, doğal patatesler tüketebilirsiniz. Şimdi sizlere patates nasıl ekilir, patatesde yüksek verimin püf noktalarını anlatmadan önce değerli arkadaşlar, sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, öncelikle hangi işlemleri yaptık? Bizler öncelikle bu şekilde toprağımızı çapaladık. Toprağı çapalamadan önce fermente olmuş hayvan gübresi septik. Ee, şimdi ekstradan patates yumrularını toprakla buluşturunca tekrardan sepeceğiz. Ee, toprağın organik madde miktarını arttırmak için. Bakın hatta şu an şöyle göstereyim. Fermente olmuş hayvan gübresi de bu şekilde el arabasının içerisinde var. Tekrardan bu yumru karıkların içerisine tekrardan pata-, fermente olmuş hayvan gübresi sepeceğiz. Ve daha sonra patateslerimizi e, yetiştireceğiz. Ve şunu da söyleyeyim arkadaşlar, bakın. Şu an patateslerimizin yüzeyinde kül var. Kül gübresi. Bu hem patateslerin potasyum açısından e, daha iyi verimli hale gelmesini sağlıyor. Hem de haşerelerin e, bu şekilde patates yumrularının içerisine girip e, yumruları yemesini önlüyor. Bizler ilk başta bu şekilde kül gübresiyle e, herhangi bir ürün yetiştirdiğimizde çok fazla sert yorumlar alıyorduk. Ama değerli arkadaşlar, ben özellikle bu konular üzerinden çok fazla araştırmalar yaptığım zaman özellikle organik tarımla uğraşan Norveç olsun, İsveç olsun, Kanada olsun, yani e, doğal tarım yapan ülkeleri araştırdığım zaman ve sizler de araştırabilirsiniz. E, kül gübresini patates ürettikleri zaman veyahut da bahçesindeki diğer ürünleri ürettikleri zaman uyguluyorlar ve verim kalitesi de artıyor değerli arkadaşlar. Şimdi bakın nasıl bir işlem yapacağız. Ee, bazı patatesleri bu şekilde kestik. Bazı patatesleri bu şekilde kesmemizin temel sebebi, büyük patatesleri bu şekilde kesiyoruz. Kestikten sonra bakın arkadaşlar, burada kül var bu poşette. Hepsini bu şekilde külün içerisine batırıyoruz iyice. Daha sonra yumruları bu şekilde toprakla buluştu. Bakın bazı patateslerimiz bu şekilde bayağı bir filizlenmiş. Arkadaşlar şu şekilde bakın, karıkları biz zaten yapmıştık. Bunları bu şekilde ortalama bir on beş yirmi santim mesafelerle patateslerinizi toprakla buluşturuyorsunuz. Şimdi ben bütün karığı patatesle doldurup daha sonra hayvan gübresini sepeceğim. Hayvan gübresini sepince sizlere göstereceğim. Daha sonra yumruyu, hani karıkları kapatacağım. Ee, daha sonra e, geri kalan kısmı da ben e, aynı işlemi yapacağım. Şimdi sadece temel amacım burada size videoyu çekip nasıl yapıldığını anlatmak. Daha sonraki işlemleri kendim yapacağım. Çünkü hem video çekip hem bu işlemleri yapmak ciddi manada hem zaman alıyor hem de bizleri yoruyor. Şimdi e, karı patates dolduran videomuza devam edelim sonra.
Değerli arkadaşlar bakın karı boydan boya patateslerle doldurduk şimdi bizler. Ee, aynı şekilde şu an bahçemizde bakın şu anki bu arabanın içerisindeki fermente olmuş hayvan gübresini bu şekilde karın içerisine, patates yumruğunun içerisine sepeceğiz. Septikten sonra tekrardan karıkların üstünü toprağını kapatacağız. Arkadaşlar patateslerin önemli etken zaten videonun başında da söyledim. Bir, toprağın organik madde miktarının arttırılması. İkincisi, toprağın derin bir çapa yapılması gerekiyor. Ee, geçtiğimiz günlerde ben bir arazide çapa yapan bir hani traktörle çapa yapılıyordu. Çapanın ortalama yaptığı derinlik on santim kadar vardı ya da yoktu. Bu şekilde derinlikte patates falan ekerseniz ya da herhangi bir bitki yetiştirmeye kalkarsanız istediğiniz verim ve kaliteyi elde edemezsiniz. Değerli arkadaşlar bakın ben şu şekilde göstereyim. Ben bu bahçemde çapa makinesi kullanmıyorum. Çünkü çapa makinemiz diğer arazide. Bu şekilde bir dik küreğimiz var. Hani dik bel diyoruz biz bunlara. Bunun ortalama derinliği otuz santim. Biz otuz santim bir derinlikte toprağı çapalıyoruz. Zaten toprak da biraz daha havalandığı için toprağın ortalama derinliği otuz beş santimi geçiyor. Bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Örnek olarak bakın arkadaşlar. Bakın kürek toprakta kayboluyor. Şimdi toprak derinliği ve toprak tavuğu bu kadar iyi olunca ne oluyor? Patatesler daha iyi kök salıyor, daha iyi yumru veriyor ve daha iyi verimler elde ediyorsunuz. Patatesteki en önemli etkenlerden biri bunlardı. Şimdi arkadaşlar benim bu konu hakkında sizlere aktarabileceğim temel bilgiler bunlardı. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.